Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sevgili dostlarım, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifinizin 3. günü hayırlı mübarek olsun. Ramazan işte böyle hızlı bir şekilde geçiyor. Daha dün başladık. Bugün 3. günü bitirdik. Yarın bakarsınız Arefe günü tutarız. Hayat da maalesef böyle çok hızlı bir şekilde akıp geçiyor. Onun için bize düşen bu kıssadan hisse hayırda acele etmek, yapmaya düşündüğümüz hayırlı işleri, güzel işleri geciktirmeden, ertelemeden bir an önce yapmak olmalıdır. Efendim, hadis-i şerifler okumaya devam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Abdurrahman Abdillah ibn Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu kal. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Ömer'den efendim onun şöyle dediği rivayet ediliyor. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Ömer rivayet etmiş bu hadis-i şerifi. Allah ondan razı olsun. Efendim kâle dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini işittim. Kâle dedi ki Buniyel İslamu ala hamsin. İslam dini beş temel üzerine bina edilmiştir. Bu niye? Bina edilmiştir. Yani bir bina gibi, bir ev gibi düşünün. Bu evin direklerini anlatıyor bu hadis-i şerif. Yani evi ayakta tutan direkler bunlar. Buniyel İslamu veya temel de diyebilirsiniz. Yani evin temeli bunlar. Efendim, temel olmadan ya da temel direkleri olmadan herhangi bir binanın efendim ayakta durması mümkün değildir. Yani İslam'ı bir binaya benzetiyor ve onun direkleri veya temeli şu beş şeydir. Buniyel İslamu ala hamsin. Şu beş şeydir. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şimdi bu la ilahe illallah Allah'tan başka ilah olmadığına Celle Celaluhu ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek. Yani bunu diliyle söylemesi insanın, ikrar etmesi, söylemesi, açıkça söylemesi, buna tanıklık etmesi, bu böyledir demesi. Ve ikamis salati, namazı kılmak, yani burada kastedilen farz olan 5 namaz. Efendim ve itaiz zekati, ve zekatı vermek. Ve haccil beyti, ve Kabe'yi tavaf etmek, yani hacca gitmek. Hacca gitmek. Ve savmi Ramazane, ve sonra da en son olarak Ramazan orucunu tutmak. Bir ay boyunca, bazen 28 gün oluyor, bazen 29 gün oluyor. Efendim bazen de 30'a tamamlıyoruz. Yani bir ay. Bir ay müddetince oruç tutmak. Bu 5 şey dünkü hadiste de, Cibril hadisinde de geçti. İslam olarak Peygamberimiz tarafından tanımlanmış. Yani ne demek bu? İslam bu 5 şey üzerine kuruluyor. Bunlar İslam'ın aslı, esası, özü, efendim binasının işte temeli veya direkleri. Bunlar olmadan İslam olmaz. Yani bunlar İslam'ın aslında ne diyelim temel şartları, asgari şartları, minimum şartları. Bu şu demek değildir. Yani İslam bunlardan ibarettir değil. Hani ben bunları yapsam yeter demek olmuyor. Çünkü İslam binasının işte hani direkleri ise eğer bunlar, bu İslam binasının duvarları var, pencereleri var, çatısı var, varoğlu var. Yani İslam sadece bunlardan ibarettir demek doğru değil. Ama bunlarsız İslam olmaz demek doğru. Bunlarsız İslam olmak. Dolayısıyla bu İslam'ın şartlarıdır. Biz çocuklarımıza bunu öğretiriz. İmanın şartı 6'dır, say bakalım. İslam'ın şartı 5'tir diye öğretiriz. Şimdi bu İslam'ın şartının 5 olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'de konuyla ilgili ayetlerin özetidir bu hadis-i şerif. Yani bu konuda Kur'an-ı Kerim'de tek tek bunların hepsiyle ilgili ayetler bulmak mümkün. Birden çok ayet bulmak mümkün. Peygamberimiz burada iman değil de İslam kelimesini kullanıyor.
Tabii bu önemli bir şey. Çünkü İslam dediğimiz şey bu inanılan dinin, yani iman edilen dinin şeriat kısmıdır. Yani hayat dediğimiz yaşama alanının uygulamanın inanca uygun biçimde dışa akseden ve görünen kısmıdır. Yani biz bir insanın Müslüman olduğuna nasıl bileceğiz? İşte bu beş şeyi yapınca biz bunun Müslüman olduğuna şehadet ediyoruz. Efendim yani işte namaz kılan insan bu Müslümandır diyoruz. Hacca gidiyor işte filan. Tamam mı? Bu beş şeye genel anlamda ibadet denilebilir. Yani Allah'a kulluk vazifelerini yerine getirmektir bu. Yani ibadettir. Dolayısıyla efendim imanımızın tezahürü. Tezahür ne demek? Yani gençler bunu belki bilmez. Tezahür yani ortaya çıkışı, yani göstergesi. Tamam mı? Yani bizim içimizde bir iman var. Biz o imanı nereden biliyoruz? İşte iman böyle aksediyor hayata. Yani imanı olan bir insan bunları yapıyor. Efendim, dolayısıyla bu dışa imanın tezahürü olan bu beş şey, bu yön İslam'dır. Efendim, iman bildiğiniz gibi sevgili dostlar kalbi bir ameldir. Kalbi bir ameldir. Yani iman aslında ne derler? Kalp ile tasdik, dil ile ikrar. Yani önce kalp var. Yani kalbimiz buna iman edip inanması lazım önce. Sonra dilimizle tasdik. İşte dilimizle tasdik, eşhedü en la ilahe illallah. İslam'ın birinci şartı bu. Yani burada kastedilen şey dilimizle ibadet olarak bunu söylemek. Yani bunu söylemek İslam'ın şartı oluyor. Bunu söylemesi lazım bir insanın. Tamam mı? İbadet olarak bunu söylemesi lazım. Ama işin özü aslında tabii kalpte buna inanması lazım. Yani mesela kalpte buna inanmasa da ağzıyla bunu söylese işte o zaman münafık oluyor. Yani o zaman gerçek Müslüman olmuyor. Daha kötü bir şey oluyor. O insanı cehenneme götürür. Nifak. Yani kalbindeki şey yalan söylemiş oluyor yani. Yani kalbiyle dili arasında bir çelişki olmuş oluyor. Efendim. Dolayısıyla sözle ifade ettiğimiz kelime-i şehadet bunun ibadet kısmıdır. Yani bu imanın. Çünkü ibadetlerimiz sözlü olabilir, sözsüz olabilir. Sözlü olan ibadet işte bu kelime-i şehadet sevgili dostlar. Sözlü bir ibadet bu. Yani sözlü kulluk bu.
Efendim, sözsüz olan ibadet ise ya terk etmeyle ya da fiille, bir şey yapmakla yapılır. Terk etmeyle yapılan bir ibadet var. O nedir? İşte şimdi yaptığımız, yani oruç. Terk etmekle yapılan ibadet. Yani biz Allah rızası için ibadet etmek için yemeği terk ediyoruz. İçmeyi terk ediyoruz. Bedensel zevklerden de uzak duruyoruz. Muvakkat bir zaman için bunu yapıyoruz. Fiili ibadet dediğimiz şey ya bedenle yapılır ya malla, yani insanın parasıyla yapılır veya ikisiyle birlikte yapılabilir. Namaz bedenle yapılan ibadettir. Namaz bedenle yapılan bir ibadettir. Namaz çok güzel, çok müstesna, muhteşem bir ibadettir yani. Gerçekten içinde hem sembolizm vardır hem bedensel bir güzellik vardır. Efendim, yani namaz hakkında konuşsak saatlerce yeridir. Namaz bedenle yapılır. Zekat ise malla yapılır. Yani zekat başka şeyle yapılmaz, malla yapılır. Yani siz paranızı çıkarıp Allah rızası için fakire vereceksiniz 40'ta birini malınızın. Hac ise zor bir ibadettir. Neden? Çünkü hem paranızı vermeniz lazım, yüksek miktarda bir maddi imkanınızın olması lazım. Hem de bedensel olarak da zor bir ibadettir yani haccı yapmak. Bedensel olarak da insanın biraz güçlü olmasını gerektiren bir şey. O kadar milyon insan toplanıyor orada. Efendim o işte şeytan taşlamak lazım. Efendim Arafat'ta ayakta durmak lazım. Tavaf etmek lazım. Bunlar hep bedensel ibadetler. Demek ki terk ile yapılan ibadetimiz oruçmuş. Efendim bedenle yapılan ibadetimiz namazmış. Hem bedenle, malla yapılan ibadetimiz zekatmış. Hem malla hem bedenle yapılan ibadetimiz hac imiş. Bir de dilimizle yaptığımız, sözümüzle yaptığımız ibadetimizde şehadet, kelime-i şehadeti yapmak, yani söylemekmiş. Dolayısıyla İslam efendim bütün bunların hepsini içine alır. Ama başta da söylediğim gibi İslam'ın sadece bundan ibaret olduğunu söyleyemeyiz. Efendim bunlar büyük bir binanın üzerinde durduğu, onu ayakta tutan 5 ana sütun olarak kabul edilebilir. Ama bina sadece bunlardan ibaret demek doğru değil. Çünkü o binanın daha pek çok aksamı, daha çok pek çok unsuru, elemanı var. Onların önemsiz olduğunu, mesela ahlakın, dürüstlüğün, ne bileyim yani sayın bir sürü İslam'da şey var. Emir ve yasak var. Emri bil maruf var, nehi anil münker var. Bir sürü bir şey var. Dolayısıyla Beş esastan birini terk ederse bir Müslüman, yapmayı terk ederse, bakın dikkat edin, yapmayı terk ederse dinden çıkmaz. Alimler bu konuda icma etmişler. Yani mesela bir insan namaz kılmasa Müslümanlıktan çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Tamam mı? Çıkmaz. Oruç tutmasa çıkar mı? Çıkmaz. Ama nedir bu? Bunları yapmamak sevgili dostlar, bunları terk etmek İslam'ın ilmihal esaslarına göre büyük günah olur. Büyük günah olur. Tevbeyi gerektirir, kazası vardır falan. Yani büyük günahtır. Küçük günah değildir. Büyük günahtır. Bunların hepsi çok ciddi ibadetlerdir. Allah-u Teala bizleri bunlardan korusun. Bizlere bunları yapmayı nasip etsin. Dolayısıyla ama sevgili dostlar, bunları yapmayı terk etmek başka, ama bunların ibadet olduğunu inkar etmek işte o insanı dinden çıkarır. O insanı dinden çıkarır. Yıllar önce bir katıldığım toplantıda efendim bir zat bana demişti ki böyle hani işte okumuş, mürekkep yalamış, kültürlü falan filan bir insan yani. Efendim bana demişti ki yani ben İslam'ı çok seviyorum. Türk yani bahsettiğim şahıs. İslam'ı çok seviyorum ama efendim artık yani bu oruç işi şey, yani buna ben inanmıyorum. Bu oruç yani olamaz. İslam'da olamaz bu. Yani bu yanlış. Yani namaz falan tamam ama oruç yanlış. Niye yanlış dedim? İşte efendim dedi, tıp dedi bu orucun dedi vücuda, mideye zarar verdiğini dedi, tıp dedi ortaya koydu dedi. O yüzden dedi bu dedi yani İslam'ın emri olamaz. Yani bu olmaz dedi yani. İşte bu zatın şeyi, durumu efendim bizim İslam alimlerine göre dinden çıkmak oluyor. Çünkü orucu inkar etmiş oluyor. Bir de bilim göya efendim insanın işte o kadar çok aç kalmasının kötü olduğu. Şimdi bilim bugün bunu söyler, yarın başka bir şey söyler. Yani bilime güvenilmez ki. Yani efendim şimdi de diyorlar ki intermittent, mesela şimdi baktığınız zaman diyetisyenlere önceden böyle 3 öğün 5 öğün yemek yedirirlerdi. Şimdi bakıyorsunuz ne diyorlar? Intermittent fasting diyorlar. İşte bu oruç bu. Intermittent fasting işte söylüyor adam işte diyor 18 artı 4, 18 artı 6 filan. Ne demek bu? İşte 18 saat yemeyeceksin, 6 saat yiyeceksin. İşte ne bileyim 11 artı 2, 8 filan diye oruç veriyorlar şeylere. Kilolu insanlara sıhhat bulsunlar diye. Yani kilolarını versinler diye.
Yani tıp bugün bunu söyler, yarın başka bir şey söyler. Yani Allah'ın emri, esas emirleri böyle efendim tıp şunu söylüyormuş, bilime karşıymış filan diye onlara güvenip de terk edilmez sevgili dostlar. Yani Allah'ın sözü, dini ezelidir, ebedidir. Evet. Dolayısıyla bize düşen şudur sevgili dostlar. Bunlar İslam'ın asgari şartlarıdır. Bu asgari şartlarıyla ilgili ahkamı, bunların nasıl yapılacağını, neler gerektirdiğini falan bilmek de Müslümanın üzerine, her Müslümanın üzerine farzdır. Buna ilmihal diyoruz. Yani her Müslüman kendine yetecek kadar bunları öğrenmesi lazım. Çocuklarına, evlatlarına ya kendisi öğretmesi lazım ya da öğretecek hocalara, okullara, müesseselere çocuklarını göndermesi lazım sevgili dostlar. Yani bunlar bizim asgari şeyimiz, vazgeçilmezlerimiz. Yani askeri vazgeçemediklerimiz, vazgeçmememiz gerekenler efendim. Bunlar dinin sabiteleri, yani sabite diyoruz biz buna. Yani olmazsa olmazları, direkleri bunlar. Bunlara çok güzel sahip çıkmamız lazım. Vesselam. Evet, bundan sonraki hadis 3 dakikamız var. Bundan sonraki hadise de hemen giriş yapmak istiyorum. Çünkü yarın muhtemelen bu hadise şeyimiz yetmeyecek. En azından metninin bir kısmını okumak istiyorum. 50 geçe bu akşam iftar vakti. Efendim, An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Mesud, Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Mesud'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre kale, o da buyurdu ki haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve huve sadikul masduk, ki onun doğruluğu Allah tarafından tasdik edilmiştir. Öyle diyor. Yani hadisi rivayet ederken efendim kale demiş ki o efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki inne ahadekum yücme'u halkuhu fi batni ummihi erba'ine yevmen. Efendim her birinizin yaratılışı efendim annesinin karnında şöyle olur. Nasıl olurmuş? 40 gün bir nutfe olarak kalır. Fi batni ummihi erba'ine yevmen. Sümme yekunu alakaten misle zalik. İkinci günde alaka yani kan pıhtısı halini alır. İkinci 40 günde. Yani ana rahmine düştüğü zaman bir tohum diyelim, bir şey efendim Birinci 40 günde nutfe, ikinci 40 günde kan pıhtısı alaka haline gelir. Sümme yekûnu alakaten misle zâlik. Sümme yekûnu mudgaten misle zâlik. Sonra üçüncü 40 günde bir et parçası haline gelir. Efendim, sümme yurselul meleku ve yunfehu fihir ruh. Bundan sonra görevli bir melek gönderilir ve o bu et parçasına ruh üfler. Yani 40, 80, 120 gün. Ne yapıyor? 120 gün 30'dan 4 ay. 4 ay. Bunu bugün tıp destekliyor mu? Evet, destekliyor. Yani 4 aylıkken efendim çocuğa ruh üfleniyor. Efendim artık o bir şahıs oluyor. Yani burada çok derin meseleler var ama hızlı geçelim. Ve ye'mura bi erba'i kelimatin, ona 4 kelimeyi ile emredilir. Yazması emredilir. Yani o meleğe 4 tane kelime yazması emredilir. Bi ketbi rizkih, onun rızkını yaz. Ve ecelih, ecelini ne kadar yaşayacağını yaz. Ve amelih, efendim amelinin nasıl olacağını yaz. Ve şakiyyun ve saidun, yani saidlerden mi şakilerden mi olacağını yaz diyor. Evet, burada kalalım. Şaki ve said, yani şaki Allah'a isyan eden, said Allah'ın muti kul demek. Evet, burada kalalım. Yarın buradan devam ederiz inşallah. Saatimiz 7:50 oldu. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Duamızı edelim ve dersimizi bitirmiş olalım. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve li savmil gadi min şehri ramazane neveytu fagfir li ma kaddemtu ve ma ahhart. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.